Şimdi yanardağlar nasıl oluşuyor size onu anlatacağım. Dünyanın şeklini, içini, katmanlarını size anlattım. Dağların oluşumundan da bahsettim. Dağlar oluştuktan sonra dağların altında çatlaklar vardır çocuklar. Ve bu çatlaklardan zamanla, zaman içerisinde bazen henüz tam soğuma gerçekleşmediği için buradaki şu mantonun içindeki lavlar ne yapar? Kendine bir yol bularak yer kabuğun üstüne çıkmaya çalışırlar. Yani bu dağların içerisindeki çatlaklardan kendine yer... Bu mantonun içindeki lavlar kendine yeryüzündeki kırıklardan yer bularak pof der, böyle patlayarak ne yaparlar? Yeryüzüne çıkarlar. Çocuklar, biz Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaşıyoruz ya, bizim de bölgemizde bir tane yanardağ varmış zamanında ama artık sönmüş, hareket. Bu dağlardan kendilerine yol bularak magma, magma eriyik ve çok sıcak bir madde çocuklar. Yani kimse ona yaklaşamaz. Zaten magmanın değdiği yerlerde hayat olmuyor. Uzağında oluyor. Ne yapıyor magma? Bu kırıklardan kendine yol bularak dışarı çıkıyor. Patlama gerçekleşiyor. Zaten çok gürültülü oluyor. E, gökyüzü kirleniyor çıkan dumanlardan, akan lavlardan. Bakın bu kırmızılar akan lavlardan bu şekilde her yere akıyor. Ateş gibidir. Kimse ona yaklaşamaz. Ve çocuklar, magmanın aktığı bölgelerde canlı hayat ölüyor. Çünkü magma, yani eriyik ateş onları yakıyor. Bakın magma buraya kadar gelmiş. Buraya kadar geldiğinde bu ağaçlar hep ölecekler. Bu, bu ağaçların hepsi ölecekler. Buradaki insanlar evlerini bırakıp gidecekler. Çünkü burada hayat olmaz, yaşam olmaz. Hem çok sıcaktır, hem oradaki hava çok kirlidir, hem de orada çocuklar hiçbir şekilde tarım yapılamaz. Bitki yetişmiyor. Bitki yetişmiyor çünkü akan magma dışarı çıktıktan sonra kayalaşıyor. Taş gibi oluyor. O yüzden orada tarım yapılamıyor. Yaşam ol.
Tamam.
Ve buradaki insanlar taşınmak zorunda kalıyorlar. Ama bunun magmanın yetişmediği, ulaşmadığı yerlerde hayat tekrar devam edebiliyor. Ama insanlar ne yapıyorlar?
Uzak duruyorlar.
Evet.
Çünkü hayati tehlike vardır bu tür e, durumlarda. Birazdan size yanardağ deneyi yapacağım. Hep beraber sizler de yapacaksınız, göstereceğim. Bu şekilde çocuklar nasıl oluşuyormuş yanardağlar?
Maskeyle.
Yer kürenin içindeki magma dağ kırıklarından kendine yol bularak şiddetli bir şekilde püskürterek lavlarını dışarı akıyor ve yanardağ oluşuyor. Şu an ülkemizde e, aktif olan yanardağ yok. Ama sönmüş bir sürü yanardağ var. Mesela Güneydoğu Anadolu bölgesinde Karacadağ var ama sönmüştür. Çok eskilerden aktifmiş.
Öğretmenim.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Aferin size.
Öğretmenim.